İçimiz kan ağlıyor. Sadece ve sadece algıyla ülke yönetemezsin. Ya gerçekleri millete söyleseniz ne olur? Bu millet bu kadar mı hak etmiyor bunu? Niye gerçekleri milletten saklıyorsunuz? Neden olup biteni farklılaştırıp millete önüne koyup sanki bambaşka bir dünya varmış gibi gösteriyorsunuz? Bundan muradınız nedir? 2 yıl, 5 yıl, 10 yıl daha veya ölene kadar ülkeyi yönetsen ne olur, yönetmesen ne olur? Bizim burnumuz pislikten kurtulmadıktan sonra adı Tayyip Bey olsa ne olur, Mehmet olsa ne olur, Ali olsa ne olur? Önemli olan bağımsız yaşama aşkıdır. Bağımsız yaşamaktır ya. Şu anda bir zorluk var, darlık var ve geleceği görmemek var. Bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanı'na diyorum ki yapacağım bir iyilik var. Artık yeter. Daha fazla umutlanma gelecek için. Bu kadar süresiz siyaset hastalığına tutulma. Süresiz siyaset hastalığı adamı kör eder, sağır eder, dilsiz eder ama şükürler olsun dilsizden kastım çok konuşmak yoksunluğu değil. Yani konuşursun da tesirin olmaz. 24 saatte konuş. Onun için erken seçim şarttır ve artık varlığını dışarıda aramaya gerek yok. Tek meşruiyet zemini vardır. Türk milletidir, Türk vatanıdır, Türk devletidir.